Mustafa Yüce ve Mehmet Günaydın olarak e, dernek pazarının e, yetiştirdiği kişiler olarak o dernek pazarı ile ilgili e, çalışmalarımız var. Bu senede bu çalışmalarımızdan e, birer tane yayın çıkardık. E, Mehmet Günaydın Kondu'nun Sesleri e, ismiyle eski türküleri ve destanları bir kitap haline getirdi. E, ben de Kondu e, Kondabuka isimli bir kitapla dernek pazarındaki deyimleri ve kelimeleri e, çoğaltarak ikinci baskı diyebileceğimiz şekilde ilki yüz yirmi dört sayfaydı. Ancak daha sonra yaptığımız çalışmalar ve ilavelerle üç yüz seksen dört sayfaya çıktı bir kitap. İki tane kitap e, dernek pazarı ile ilgili e, yayına girmiş oldu. E, ben Mehmet Günaydın'a Kondu'nun Sesleri nasıl başladı, hangi fikirle ortaya çıktı ve ne, nasıl bir çalışmayla kitap ortaya çıktı onu anlatmasını istiyorum.
Evet, teşekkür ederim Mustafa Hocam. Ee, biz e, dernek pazarlıyız. Kon, e, Güney Mahallesi'nden.
Evet.
Ee, biz bu yörenin e, kültürüne ben çocukluğumdan beri çok merakım vardı Mustafa Hocam. Her şeyiyle yani.
Evet.
Mesela eski din adamları olsun, alimler, efendim bu dediğiniz mesela yaşanan fıkralar, filozofvari insanların sözleri, bunları toplama, efendim onları kitap haline getirme, geleceğe bırakma, e, efendim bunlarla çok merakım vardı. Sürekli bir şey toplama, yazma, her zaman yanımda bir defter, kalem, kitap, bulu şey bulundurup bunları derleme, toplama, bir araya getirme ve geleceğe bırakma konusunda böyle bir şeyim var, gayretim var.
Şey var mesela birkaç tane kitabın da var. Onlardan da bir bahset.
İşte ben mesela birincisi mesela biyografi olarak Cansız, Mustafa Cansız Hoca, bu yöremizin de, yöremizin büyük bir değeri ama yani şöyle Türkiye'de hel, hala daha belki de onun gibi bir din bilgini, din alemi, şair, filozof, düşünce adamı, nüktedan, e, böyle bir insan belki de hala daha bizim Türkiye'de bile yok.
Cansız Hoca, fıkralar.
Böyle hepsini bir ansiklopedik bir şahsiyet.
Evet.
Mesela onun biyografisini yazdım. E, çok iki bin yedide onu yayınlamıştım. E, hocam e, ve o dönemde Hürriyet Gazetesi'nde şey olmuştu.
Haber, haber.
Sürmanşet oldu. Haber ve Tempo Dergisi üç sayfa yer ayırdı ona.
Hatta Cansız Hoca fıkraları diye öyle bir şey oldu.
Evet, bir furya da ortaya çıktı ama esas olan biz onun e, şeyini yani dini görüşlerini, onları yani topluma vermeye çalıştığı dini anlayışı esas beni hayretlere düşüren şeyi oydu yani.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Onun için şey yaptım. Hatta onun bin dokuz yüz elli dokuz yılında e, dedem Rüştü Mehmet Günaydın'a sorusu üzerine ona yazdığı bir mektup var. Ay'a çıkma meselesiyle ilgili.
Hmm.
Ona verdiği cevabı ben okuduğum zaman bin dokuz yüz elli dokuzda bak altmış sekizde Ay'a çıkıldı.
Ben onu okuduğum zaman yani ona olan hayranlığım o kadar arttı ki.
Evet.
Yani Kur'an'ı mesela pozitif bilimlerin sahası görmüyor. Ben diyor Kur'an'ı insanlığı selamete ulaştıracak ahlak kitabı olarak görüyorum. Bunu bin dokuz yüz elli dokuzda bunu söylüyor. Bugün bile hala daha bu görüşte olan insanlar bile yani ona hayranlık duymamak mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla bu yöremizin kültürü, mesela Aşık Kutlu Hoca'yı çalıştık bu Çifarıksa Uğurlu beldesinden. Onun şeyini yaptık. Efendim biyografisini yazdık.
Bir de e, de,
Bir de dedem Mehmet Rüştü Günaydın'ın onun da medreseden cepheye, cepheden camiye diye onu bıraktığı çok şeylerle e, askerlik sahaları, hocalık filan arşivini, yani arşivinden çok istifade ederek bu yörenin şey insanlarına kültürümüzü, geçmiş insanları tanıtmak için hala daha çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Günaydın'ın. Evet.
İşte bunlardan bir tanesi de e, bugün dediğimiz bu Kondu'nun Sesleri adlı çalışmamız.
Evet.
Burada e, burada e, şöyle, şöyle giriş yaparsak zannederim daha şey olur. Şimdi yani bu içinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğini geride bırakıyoruz. Ee, Türkiye, dünyada, Türkiye'de ve yaşadığımız bu beldede de çok büyük değişim ve dönüşüm var.
Evet.
Müthiş bir değişim ve dönüşüm. E bizim burası, burası maalesef şu, e, bizi bu coğrafya bizim insanımızı bakmıyor. Bakmadığı için bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren belki de daha da önce buradan hep dışarıya insanlar göçmüş.
Tabii tabii.
Hep dışarıya ama o bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bu bizim bu coğrafyada efendim bu köylerde hepsinde yani yayla yollarında öyle bir hareketlilik, öyle bir şey vardı ki yani çok büyük bir nüfus patlaması vardı burada.
Tabii tabii tabii.
Ama böyle olmasına rağmen nüfus bak o kadar insan bir arada olması, bu bizim yörenin bir farklı özelliği. Mesela o zaman bile burada e, adli vakalar pek olmazdı yani.
Tabii.
Bu bizim bu e, dini kültürün, medreselerin bunda etkili olduğu ben kanaatindeyim yani. Dolayısıyla e, burada ne var? E, en şey olarak, eğlence kültürü olarak e, kemençe var, kaval var, oyun var. İşte diyelim ki ırgatlıklar olur, dağlar, şenlik olur, odun yapmalardı, şuydu buydu. Bütün bunlar çok büyük bir hareketlilik vardı burada. Yayla yollarında, köylerde.
Bir de, bir de şu vardı mesela, mektup e, yazma, haberleşme mektuplarla oluyordu.
Elbette, elbette. Başka bir şey yoktu zaten.
Ama onun içerisinde kişi kendini anlatmak için destan ya da şiir veya veya şarkı şey gibi, türkü gibi.
Evet, şiirle ber, evet. İşte bu şeyle, he, bu şeylerde, bu mesele eğlencelerde yani kastımız şu, yani diyelim mısır ayıtlama olsun, ırgatlıklar, toprak kaldırmalar, ne bileyim odun taşımalar falan. Bundan sonra bu şeylerden sonra bir horon çiftlikleri kurulur, eğlence yapılır.
Evet.
Orada bu evlilikler, şunlar, orada da sevdalıklar olgunlaşır.
Tanışmalar.
Şey, horon bittikten sonra bir de şey, atışma türkü Şeyi yapılır. Orada e, bu işte mahir olan insanlar kafiyeli olarak efendim karşılıklı olarak köyden köye gitmeler. Mesela burada he, aklıma gelmiş ki hemen söyleyeyim. Ali Cansız merhum, Allah gani gani rahmet eylesin. Onunla çok e, şey mülakat yaptım ben onunla. O doksan yaşından üstünde, doksan yaşındaydı. Ona e, e, bu eski belediye başkanı Ahmet e, Ce, Ce, Cemal Cansız'la beraber gittik, onu Trabzon'da bulduk. O ezberinden bize o atışmalar, e, orada yaptığı atışmaları, bütün bunları büyük bir yekün tutan o şeyleri, e, şiirlerini, destanlarını aklından, ha bak ezberinden bana aktardı. Ha, ezberinden hocam. Bana aktardı, ben onları kayda geçirdim.
Evet, evet.
Hepsini burada onları oraya koydum. E, te, kitaba büyük bir zenginlik kattık. Aynı zamanda dediğiniz gibi mesela askere gidenler oluyor. Askerden köyün kızlarını anlatan oradan sevdalıklar, destanlar yazıyorlar. Efendim o tür şeyler, atışmalar, bütün bunlar. Yani kitaba çok büyük bir zenginlik kattık. Ama benim burada esas dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi tabii ki bu yöre şey, yani bizi geçindirmiyor. Geçindirmediğini herkes çıktı bu.
Tabii tabii.
Bir kişiyle karşılaştım, kitaba onu da koydum, o çok güzel. Ee, adam burada, adamın birisi Holali, Hola'dan birisi şeye gitmişti, İstanbul'a gitti. altmışlı yıllarda oradan soruyorlar ona. Köyde ne var diyor. Köylerde ne var diyor. Yani şu iki kelimeyi kullandı. Önce şeyini söylüyor. Ne olacak dedi. Limoce şimo. Yani açlıkla yağmur. Bizim coğrafyanın bu özelliği bu.
Tabii.
Onun için bizi burası bakmadığı için biz hep oradan yok çıktık gittik buralardan. İşte bu nüfusun buradan gitmesiyle beraber bu dediğimiz o atışma türküler, destanlar, şimdi onlar da bitti.
E tabii tabii.
Her şey bitti bugün. Horonlar, tabii şimdi mesela köylerde hiçbir düğün yok. Düğün olmuyor. Ne oluyor? Ya ofta yapıyorlar ya burada düğün salonlarına gidiyor. Eskiden öyle miydi?
Tabii tabii. Yemekli, çalgılı,
Yemekli düğünler yapılırdı, dinamitler atılırdı, mermiler gırla giderdi. Böyle bir ortam. Bunların hepsi yok oldu gitti.
tabii tabii. Sosyal değişim oldu.
Sosyal değişim çok hızlandı. Aşırı. İşte biz de hocam kastımız burada eskiden ne toplayabildikse, ne e, kayda geçirebildikse onlar kaybolmasın diye bu kitapta onları toplamaya çalıştık yani.
Tabii. Evet. Evet.
Şeyimiz bu.
Evet.
Yaptığımız çalışma bu.
Evet. Şimdi